Ben Bahattin Titiz. İzmir Tire'de dededen toruna çiftçilikle uğraşıyoruz. Üçüncü kuşağız. Yaklaşık dört bin dekar ekim arazisine sahibiz. DEKALB'le işbirliğimiz uzun yıllarda yapmakta. Bunun yanında Tire İlçe Tarım'la Bayer'in ortaklaşa düzenlemiş olduğu bir proje eğitimine katıldım. Bu proje kapsamında Bayer firması tarlamızda FieldView uygulamasını üreticilere gösterdi. Üreticiler FieldView uygulamasını daha detaylı, yerinde, kapsamlı bir şekilde görmüş oldu. Bu uygulama sayesinde çok parçalı arazilerimizde bitki sağlığını, su tüketim oranlarını istediğimiz yerden takibini yapabiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Tarlamızdaki her tarlanın hava durumuna bakabiliyoruz. Büyük parça bir mısır arazimizde FieldView uygulamasından telefondan kontrol ederken bir sıkıntı olduğunu gördüm. Drone ile kontrol ettiğimizde orada domuz yatağının olduğunu tespit ettik. Bu şey doğrultusunda seneye oraya mısır ekmemeye karar verdik. Oraya pamuk ekip mısır başka yere ekmeye karar verdik. FieldView uygulaması bizim çiftliğimizin bir parçası oldu. Ee, kullanımında memnunuz. Verimimizi arttırmaya yönelik, suyu doğru oranda kullanmaya yönelik, işte tarlamızın ayrı hava durumuna yönelik her şeyi bilgisini alıyoruz. Teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. FieldView uygulamasını bütün üreticilere, çiftçilere tavsiye ediyorum.